Merhaba değerli izleyicilerim. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Daha önceden hazırlamış ve yayınlamış olduğum bir videom vardı. Videomun konusu bahçe dışındaki yabani çalıların ve ağaçların bahçemin kenar kısmına doğru bulunan meyve ağaçlarının besinlerini aldığından dolayı meyve ağaçlarının gelişememesinden bahsetmiştim. Ve buna da bir çözüm olmak adına bir kanal kazmıştım. Yabani çalılarla, ağaçlarla meyve ağaçları arasına bir kanal kazmıştım. Bu çalışmamızın sonucu ne oldu? Amacına ulaştı mı, ulaşacak mı, yoksa verimsiz bir çalışma mı oldu? Bununla ilgili bir ön değerlendirme videosu hazırladım. Şimdi videomun detaylarına geçebiliriz. Değerli izleyicilerim, bahçemin dışındaki yabani ağaçların ve çalıların kökleri vasıtasıyla bahçemin kenar kısmındaki e, kivi ağaçlarımın besinlerini aldığından, besinlerini çaldığından bahsetmiştim. Ve bu meyve ağaçlarımla bahçe dışındaki, tel örgünün dışındaki yabani çalıların irtibatını kesmek amacıyla yabani çalılarla meyve ağaçlarım arasına şöyle bir kanal kazmıştım ve bu kanalda da görüyorsunuz pek çok ağaç kökleri, şurada görüyorsunuz pek çok ağaç köklerini koparmıştım. Ee, görüyorsunuz çok kalın kalın ağaç kökleriydi bunlar. Şurada kırılmış olan, o zaman kopmuş olan ağaç köklerini görüyorsunuz ve bu şekilde bir kanal kazarak bahçe dışındaki yabani ağaçlar ve çalılarla meyve ağaçlarım arasındaki irtibatı kökleri vasıtasıyla oluşan irtibatı kesmiştim. Şimdi meyve ağacımla ilgili ne gibi gelişme oldu? Onun üzerinde duralım. İki aylık bir süre oldu bu kanalı kazalı. Bu iki aylık sürede beş senedir bu şekilde zayıf ve çelimsiz kalan meyve ağacımın şu şekilde yeni bir dalı e, meydana geldi. Bu şekilde güzel bir dal verdi. Bu güzel bir gelişme. Şurada aynı şekilde bir dal daha var. Şuradan itibaren yeni dalı görüyorsunuz. Renginden belli zaten bu.
e, yeni oluşmuş olan dal. Yani o kanalı kazdıktan sonra oluşmuş olan dal. Şu eski ağacın eski e, dalı bunlar. Bu dallar belli zaten, işte renklerinden belli. Şunlar gerek bu gerekse şu dal, yeni dal, yeni dal e, renginden belli. Açık kahverengi dalın e, rengi. Yani e, projemiz işe yaradı diyebilirim şu an itibarıyla. E, ayrıca ağacımızın şurada yeni çıkmış sürgünleri var. Yeni dallar buradan çıkmaya e, niyetli. Yine uç kısmını görüyorsunuz. Uç kısmı da aynı şekilde gelişmeye müsait, dal ilerleme eğiliminde. Devam edelim. Diğer kanalı ve ağacımızı görelim. Buraya da aynı şekilde bir kanal kazmıştık. Bahçe dışındaki ağaçlarla, yabani çalılarla meyve ağacım arasına şu kanalı kazmıştım ve pek çok ağaç köklerini koparmıştım. Burada görüyorsunuz, kopmuş ağaç kökleri bunlar. Sonuçta bu meyve ağacımda, kivi ağacımda şu görmüş olduğumuz dal, bu dal o zamandan beri gelişmiş ve uzamış olan bir dal. Yine üst tarafta sallanıyor. Görüyorsunuz, şu üst tarafta sallanan dal, hafif sallanan dal da o zamandan beri gelişmiş olan dal. Şu tarafta yine şu, şu dal da bu kanalı kazdıktan sonra gelişmiş olan, uzamış olan bir dal. Demin üstteki dal dediğim şu en üstte görünen dal. Bu taraftan görünüşü de o şekilde. Ee, yani ağacın eski hali, işte eski dallarını görüyorsunuz. Eski dallar bunlar. Yani e, sanki genç yaşta ihtiyar olmuş gibi bir hali var. Bu da aynı şekilde genç yaşta hemen ihtiyar olmuş gibi bir hali var. Verimsizlikten, besinsizlikten dolayı. Ama şu, şu dallar, gelişmiş olan, yeni gelişmiş olan dallar, en üstteki yeni gelişmiş olan dal hakikaten genç oldukları, e, gelişmiş oldukları, yeni gelişmiş oldukları, şimdiden sonra da gelişmeye meyilli oldukları belli. Kendini gösteriyor. Yani bu projemiz amacına ulaşıyor diyebiliriz. Son olarak yine şu kısmı görelim. Kanalın bu kısmını, ağaç köklerini görelim.
Kopmuş olan irtibatı kesmek amacıyla koparmış olduğum ağaç kökleri bunlar. Şimdi de gelişme gösteren ağacımı görelim. Bu ağacım da bu kanalı kazdıktan sonra işte görüyorsunuz şu yeni dalı taze olduğu belli. Yani iki aylık süre içerisinde böyle bir gelişme gösterdi. Şu bu tarafa uzayan dal yine aynı şekilde gelişme gösterdi. Şu tarafa uzayan şu dal da aynı şekilde bu kanalı kazdıktan sonra bu şekilde güzel bir gelişme gösterdi. Bu ağacımızın biraz üstten görünüşü bu şekilde. Ağacın açık yeşil renkte görünen dalları yeni açılmış olan dallar, yani bu kanal kazıldıktan sonra açılmış olan dallar. Saydığımız zaman iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, toplamda dokuz tane yeni çıkmış ve gelişmiş dal olduğunu görüyorum. Yani diyebilirim ki bu proje amacına ulaşacak. Bunlar ilk belirtileri. İlerleyen zamanda bu ağaçların daha da gelişmiş halini sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Sevgili izleyicilerim, bir başka videomda sizlerle görüşmek ümit ve dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.